Merhaba, Tacirler Yatırım Araştırma Departmanı'ndan Özlem Bayraktar Gökşen. Bugünkü video yayınımızda biraz daha büyüme dinamiklerinden bahsetmek istiyoruz. 2022'nin ilk ayını geride bıraktık ama halen elimizde 2021'e ilişkin gayri safi yurt içi hasıla verisi yok. Onu bu ay sonunda, Şubat ayı sonunda göreceğiz ve muhtemelen de oldukça yüksek bir rakam göreceğiz. 2021 yılında Türkiye ekonomisinin %11'in, 11 civarı, 11'in bile üzerinde bir büyüme sergileyeceğini bekliyoruz. Yıl içerisindeki yayınlarımızda da zaten hani 2021'deki bu büyümeyi destekleyen süreçler neydi, ana dinamikler neydi çokça konuştuk. 2022'yi de aslında tahminlerimiz çerçevesinde kısaca özetlemiştik. %11 ya da üzerinde bir büyüme sonrasında 2022'de daha zorlu bir büyüme düzlemi içerisine girdiğimizi düşündüğümüzü ifade etmiştik. Burada tabii bazı şeylerin tekrar üzerinden geçmekte fayda var. 2021'deki büyüme dinamiklerini özellikle kısaca özetlemek istersek biliyoruz ki hani bir kredi büyümesinin 2020'lerde yaşanan o kredi büyümesinin bir taşıma etkisiyle 2021 üzerinde etkisini gösterdiğini gördük. Pandemi sonrası sürecin etkisini gösterdiğini gördük. Dış talep unsurları bu çerçevede oldukça büyük katkıda bulundu Türkiye ekonomisine ve günün sonunda da önemli bir büyüme kaydettik. 2022'ye geldiğimizde ise bu dinamiklerin aynı şekilde devam ettiğini söylemek biraz daha zor. Bir kere sadece istatistiksel olarak baz etkisi daha olumsuz olarak devreye girecek ki 2021'de de baz etkisi aslında olumlu şekilde çalışmıştı. Ama bunun yanı sıra aslında 2021'de çok yüksek bir kredi genişlemesi görmedik. Dolayısıyla bunun daha gecikmeli etkisini 2022 üzerinde görmeyi çok beklemiyoruz. Dış talep göstergeleri 2022'de de aslında büyüme üzerinde olumlu bir katkıda bulunacaktır. Ancak bunun 2021'deki boyutu kadar olması beklenmiyor. Bir de tabii yüksek enflasyon, kurdaki volatilite aslında talep unsurlarını biraz öne çekmiş olsa da sonrasında özel tüketim üzerinde bir baskı oluşturabilir düzleminde bir varsayım çerçevesinde çalışmıştık. Ve bu noktada da %3'lük bir büyüme tahminimiz olduğunu ifade etmiştik. Ancak bu tahminimiz üzerinde belirli riskler var. Bu risklerin ne olduğunu şu şekilde açıklayalım. Bir kere Türkiye'de ekonomi politikalarının aslında büyümeyi her şekilde destekleyici nitelikte ilerlediğini söylemek lazım. Ana iki bacağına bakalım ekonomi politikalarının: para politikası ve maliye politikası.
Para politikası düzleminde zaten aslında Merkez Bankası'nın bankalarının TL kredilerinin çok önemli bir kısmını fonlayan bir kurum haline geldiğini ve bu fonlamayı da çok ucuz maliyetlerden yaptığını biliyoruz. Bunun yanı sıra tabii burada ihracatçıya destek anlamında da krediler verildiğini, reskont kredileri verildiğini biliyoruz. Politika faizi, yani düşük maliyetten fonlama verilmesini politika faizi noktasına baktığımızda %14'lerde olduğunu görüyoruz ki oldukça ciddi bir negatif reel faizden bahsediyoruz ve gelecek döneme ilişkin verilen sinyaller de daha sıkı bir para politikası değil, aslında daha daha gevşek ilerleyebilecek bir para politikası düzlemini işaret ediyor. Diğer ana bacağına geldiğimizde maliye politikasında da aslında 2022 için bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranının %3,5'larda olması beklentisi ifade ediliyor ekonomi yönetimi tarafından. Ancak mevcut süreçte yıla başlarken önemli vergi istisnalarının olduğunu görüyoruz. Bazı vergi gelirlerinden feragat edildiğini görüyoruz. Bazı harcamaların arttığını görüyoruz. Sosyal transferlerin arttığını görüyoruz. Bunun yanı sıra geçtiğimiz yıllarda gelirler üzerine önemli etki sağlayan borç yeniden yapılandırma süreçleri vardı. Geçen sene içerisinde de bunun yaklaşık 80 milyar TL kadar bir etkisinin olduğunu görmüştük. Yeni bir program olmayacaksa aslında bu etki de olmayacak. Bir de tabii daha düşük bazlı bir büyümeden bahsettiğimiz noktada vergi gelirleri tarafında da daha zorlu bir süreç söz konusu olabilir. Bu düzlemde tabii maliye politikasında da aslında bütçe açığının biraz daha yüksek bir seviyelere gelebileceğini ve aslında büyümeyi destekleyici, gevşek politikaları destekleyici bir düzlemde ilerleyebileceğini görüyoruz. Bir de bunların yanı sıra aslında ülkedeki kredi politikalarına bakıldığında en son dönemde açıklanan bir KGF politikası olduğunu da görüyoruz. Burada hani olumlu olarak ifade edebileceğimiz süreç geçtiğimiz dönem KGF kredilerine göre daha selektif bir kredi politikası güdüldüğünü anlıyoruz ki bu aslında olumlu ama günün sonunda yine bir önemli kredi genişlemesinden bahsediyoruz. Yani özetlemek gerekirse gevşek bir para politikası, gevşek bir maliye politikası ve aslında kredi genişlemesiyle beraber aslında ekonominin bütün kanallarında büyümenin desteklendiğini görüyoruz. Bu sonuç olarak bizim oldukça muhafazakar olan %3'lük büyüme tahminimiz üzerinde yukarı yönlü riskleri besliyor. Ancak burada şunu ifade etmek gerekiyor. %3'ün üzerindeki büyümelerin ek desteklerle olabileceğini görüyoruz ve bunun da aslında enflasyon üzerinde ek bir baskı yaratabilme ihtimalini asla göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyoruz. Bunun yanı sıra son dönemde hep konuştuğumuz cari açık cari fazlaya dönüyor noktasında o daha zorlu bir sürece işaret edebilir. Büyümenin daha yüksek seviyelere taşınmak istemesi cari işlemler dengesi üzerinde de bir baskı oluşturabilir. Dolayısıyla bu iki faktörün göz ardı edilmemesi gerektiğini de düşünüyoruz. Bu ve bunun gibi analizlerimizi, makro temelli analizlerimizi takip etmek üzere tacirler.com.tr'yi takip etmenizi öneririz. Çok teşekkür ederim. İyi günler.